Değerli Bitali ailesi, herkese merhaba. İzmir Yarış Programı'nda ön planda tuttuğum 3 isimden sizlere bahsetmek istiyorum. İlk olarak günün ikinci koşusunda 4 numaralı Vadron, Bursa'dan bu yarışa getirilen tayın uygun grupta kazanmasını bekliyorum. Ön planda tuttuğum isimdir 4 numaralı Vadron. Sonrasında ise günün 6. koşusunda 1 numaralı Dark Glove, Mehmet Kaya cezalı olduğu için yine Tugay Alıcı idaresinde start alacak. Kendisini tanıyan pilotu Tugay Alıcı idaresinde ben bu rakiplerini geride bırakıp meydana veda etmesini bekliyorum 1 numaralı Dark Glove'un. Sürpriz hanesinde ise değerlendirmenizi önereceğim bir isim olacak. O da 8 numaralı New Artist. İdman pistinde özellikle çok beğendiğim bu taydan etkili bir performans bekliyorum. İkili hanesinde değerlendirebilirsiniz. Sonrasında ise günün 7. koşusundan 3 numaralı Şankut Hatun bu kısrakta son Cahide yarışında başarılı bir dördüncülük elde etti. Kendisini tanıyan Onur Yıldız idaresinde bence bu rakiplerini geride bırakacaktır. Önereceğim son isimdir. Herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. Hoşçakalın.